Gel gel.
Sen de girmişsin.
Oh, ne oluyor? Işıklar. Birçok oda var. Aç bakalım. Ananı avradım. Şey geldi. Saklandım.
Öldüm.
Yok oldum.
Woo! Ben aşağı indim de.
Dede ben on, on altıdayım. on altıdayım.
Daha iniyor mu?
Kesin bir şey gelecek.
Çok büyük yer. Ben arkana bakıyorum. Ne oldu?
Aha.
Geliyor. Koş.
Allah! Sizi ikiniz de öldünüz mü?
Aşağı ölmüşüm.
Ha.
Kapkaranlık, hiçbir şey görmüyorum. Pist dedi bir şey.
Seni izleyemiyor muyuz? Heh.
Hmm.
Ananı avradı.
Woo!
Oo daha nerede oğlum bu?
Para
otuz dolar istiyor.
yirmi üçtü, bu yirmi iki. Aa!
Ananı.
Hı?
Oh!
Korktum oğlum.
Oh! Ah! Ah!
Sesi var sadece, rahatta kal.
Yanlış ya.
Geldi ama.
Geliyor geliyor. Diğer taraftan geliyor.
Ya da
Ah! Gelin. Geliyor. Lan oğlum.
<laughs> Furkan abi.